Değil. Ya oğlum ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap sosyal medyada. Bak ne yaparsan yap. Ufacık bir örnek dahi dirileceksin, yargılanacaksın. Bak, formasını açık arttırmaya çıkarttım. Geri zekalı o kadar param var. Para versene o formayı bağışlayacağına. Ben para verdiğim zaman bu sadece bir bağışa dönüşecek ama ben gerçekten sosyal medyada da insanların değerli olduğunu bildikleri bir formayı açık arttırmaya çıkarttığım, satışa çıkarttığım zaman bu herkes tarafından değerli bir hal alacak. Daha da anlam yüklenecek ve ben sosyal bir bilinç oluşturmaya çalışıyorum aslında. Yani bunu yaparak. Yoksa evet benim için de çok değerli bir forma. Orada olması güzel. Yeterince belki çok anlam yüklemiyorum ama sonuçta alakasız bir yorum okudum da dikkatimi dağıldı. Ya her şeyi eleştiriyorlar yani, anladın mı? Ya oğlum bir SMA hastası çocuğa bile yani tonla yorum geliyor ve o insanların, o ailelerin yaşadıkları acılar onlara kendilerine yetmezmiş gibi bir de kampanya düzenleyip evlatlarını ölüme terk etmek istemedikleri için bir de bu geri zekalı insanların aptal aptal yorumlarıyla uğraşıyorlar falan. Sosyal medya çok acımasız bir yer yani. O yüzden gözünü kapatacaksın, anladın mı? Mesela sana diyorlar ki az önce bir tane yorum okudum. Hayatımda gördüğüm en keko insan olabilir İbo. Ulan tamam hadi İbo keko.
Evet.
Hadi İbo, evet İbo keko. Ama İbo senden daha güzel bir hayat standardına sahip yani, anladın mı? Bu da bu gerçeği değiştirmiyor yani. İbo senden daha güzel takılıyor, daha güzel eğleniyor. Eğer bu da çok acımasız olabilir ama senden daha çok parası var. Daha güzel insanlarla iletişim halinde. Kendini geliştirmek için çabalıyor, hayalleri var, dünyayı gezmek istiyor ve bunun için bir mücadele veriyor. Sen de orada amına koyayım oturmuşsun aydan aya bilmem kaç para verdiğin internetin şeyiyle orada milleti yargılıyorsun. Anladın mı? Sadece yani internetin bitene kadar varsın yani, anladın mı?
Bu
İnternetin bitene kadar varsın yani. Kendi hayatı için hiçbir şey yapmayan insanlar bana çok ucuz geliyorlar. Yani çok basit geliyorlar. Bu arada sinirli bir yerden ya da gergin bir yerden söylemiyorum bunu. Hani gerçekten bilinç oluşturmaya çalıştığım için söylüyorum. İnsanlar herkes herkese çok kötü yorumlar yapıyor. Ve artık sosyal medyadan dolayı bu daha kolay ve daha ulaşılabilir bir şeye dönüştüğü için artık herkes herkese bir şeyler söyleyebiliyor. O yüzden herkesi takmak çok anlamsız.
Sosyal medyada en çok linci yiyen bence benim. Sence?
Zannetmiyorum ya.
Abi bana Allah çarpsın bir DM'ler geliyor. Sen kafayı yersin, sana göstermiyorum.
Hadi ya.
Yani benim söylemeye dilim varmıyor. Keşke söylemeye dilim varsa. Ama ne yapıyorum?
Oramda değil demeyeceğim de umurumda değil. Hani sana bak daha biraz nazikçe. Umurumda değil. Bana ne o çocuk oradan bir yorum yazdığı zaman bana bir şey mi oluyor? Yok.
Ben önceden çok takılıyordum da büyük saldım yani. Büyük saldım.
Ben örnek aldım zaten.
Çok kırıcı konuşuyorsun bence demiş biri. <laughs> Ya çok kırıcı, çok kırıcı geliyorsa bence yarası olan gocunuyor. Çünkü siz hepiniz buradaki birçok insan dahi yani sadece telefonun diğer ucundaki bir insan olduğunuz için ve sizin ya belki de çok önemsenilmediğiniz için çok saçma alakasız şeylerle muhatap ediyorsunuz kendinizi sosyal medyada ve bu da bence sizi çok basitleştiriyor, çok ucuzlaştırıyor yani. Üretin abi, bir katma değer yaratın yani, anladın mı? Gerçekler acıtır.
Hepsi adına değil. Yani illa sosyal medyada bir şey üretmenize gerek yok. Ben hepsi adına demediğini biliyorum da bazıları hepimize mi diyor falan anlayacak. Şey diyor hani böyle kötü yorum yapanlara.
Ama bak ben biliyorum mesela.
İnsanlara
Ben mesela örnek veriyorum. Berkcan'dan konu açıldığı için Berkcan için söylüyorum mesela. Evet, Berkcan'ın da bir hikayesi var. Berkcan da çok mücadele etti. Her ne kadar işte çok daha farklı büyümüş, yetişmiş olsa da o da burada kalmak ve burayı muhafaza etmek, burada yükselebilmek ve burada bir şeyler başarmak için çok fazla şey mücadelesini verdi. Bu arada arkadaşım falan diye savunmuyorum kesinlikle. Ama insanların verdiği emeği görüyorum. Yani işi o kısmından görüyorum. Ve diğer tarafta insanların birbirlerine acımasızca yaptığı o eleştirileri, o yapıcı eleştirisi okey bu arada. Ben yapıcı olan her şeyi okey. Ama öylesine yani biliyorum onu karşı tarafta küçümsediğim için değil ama 11 yaşında bir çocuk yazıyor belki ama yani o çocuğun hayatı için biraz da çok önemli bu. Yani 11 yaşında bunu yapıyorsa sosyal medya katlanarak büyüyen, artan, genişleyen bir şey 20 yaşında çok iğrenç bir hayata sahip olabilir. Hepiniz kendi hayatınız için bir şey yapın yani. Ben İbo'nun da
tamam konuyu ya. Yok mu dedikodu medikodu? Tamam sal bu konuyu ya.
ben dedikodu sevmiyorum. Ben İbo'nun da hayatını biliyorum. Ben İbo'nun da buraya nasıl geldiğini biliyorum. Ben kendimin de buraya nasıl geldiğini biliyorum. Yani biz bunları mesela bunlardan param var amına koyayım bir tane ayakkabı alamadın mı kendine? Bak bunu derler. Her gün bir ayakkabı değiştirsem ulan yaşıyorsunuz bu hayatı derler. Anladın mı? Ulan bazen iki gün üst üste ben çok kıyafet değiştirmiyorum. Bazen ofiste kalıyorum. İki gün üst üste bir gün aynı şeyi giydim. O kadar param var üstüne yapış.
İşte ameliyatla çıkartacağız artık.
Nereye gideceğimi ilgilendiriyorsa takip etsin görsün.
Bitti.
Boş ver ya.
Ebo.
Sal. Berkcan'ın yeni albümü tenha. Dinledin mi?
Dinledim, hepsini dinledim.
Tam olarak böyle değil mi? Peki yapsana bir.
Bence gayet güzel bu arada. Sound'u falan çok beğendim ben.
Evet. Vallahi ben her dakika dinliyorum. Berkcan'ı söyledim.
Bu arada arkadaşlar Ebo isminin sahibi benim.
Nasıl?
Yani İbo'yu yarın öbür gün bitirebilirim.
Ha. Evet bu arada doğru. Benim ismim İbrahim Tila.
Bu arada normalde E-Bo da o.
Oha oha o kadar değil.
İnternet.
Onu da yap. Neydi o?
E tabi oğlum o öyle çıktı ya. Ebo. Hani e-ticaretten Ebo diye çıktı o.
Aa, mesela kaç? 3 yıl falan da şey yaptın işte. Sen hatırlıyorum Karaköy'de AirPods Stories atıyoruz. Lan sen şey yazdın. Ebo. Hatırlıyor musun lan bir ismini Ebo'yu alsana dedim.
Evet.
Ben dedim Ebo'yu nasıl alacağız? 3 harfli. Kader. Çabaladık, gayret ettik. Uyumadık gecelere kadar uğraştık aldık.
Sen gerçekten bunun için çabaladın ya.
Bak lan bir kullanıcı ismi için Allah çarpsın 2 ay çabaladım ya. 2 ay peşinden gittim.
Burada sana kötü yorum yapan bir insanın gelecekteki hayatında nasıl bir yaşama sahip olacağına nasıl karar verdin?
Hatta
Çok açık ve net ya. Çok açık ve net yani. Çok belli ediyor yani. İşin bu tarafından baktığın zaman çok belli oluyor.
Bunu yazan kişi bunu nasıl karar vermiş?
<laughs> O bir soru ama ya. O karar vermemiş. O sadece merakından sormuş.
benim şarjım %1.
Sen korkaksın. Hiç bulaşma.
Ezan burada tabii sen yani şeyde oturduğun için duymuyorum.
Yaklaşmazsın.
Burada ezan okunuyor. O yüzden söyleyemiyorum.
Pardon.
Sizin orada okunmuyor. Sizin oraya yarım saat sonra geç geliyor.
Saygısızlık olsun istememiştim. Özür dilerim.
Sizin oraya geç geliyor ama burada biraz da erken okunuyor.
Burada bu arada okundu bitti de o yüzden.
Evet ya o zaman oraya erken geliyor. Buraya geç geliyor. Doğru. Tamam olabilir.
Başbakan ne alaka diye sormuş biri. Arkadaşlar başbakan ismi boştaymış. İbo da direkt böyle öküz gibi atlamış, ben alırım demiş. Sonra işin içerisine siyasi, politik bazı engeller, ketler vurulduğundan mütevellit. Çünkü mesela o da çok alakasız. Yani abi başbakan olabilir bir kullanıcının adı. Artık başbakan yok yani ülkemizde ve başkanlıkla hani hüküm süren bir şeye sahip olduğumuz için. Ya mesela sen başbakan diye birine mesaj atsan insanlar senin başbakan olduğunu mu zannedecek? Yani gerçi zannederler ya.
Dur, kapı çalıyordur. Polis kapı çalıyordur. Kapı çalıyor. Tamam konuyu da kapattık.
Oğlum bak ben bu muhabbete de çok ayar oluyorum. Bir böyle alakasız şey yapıyoruz böyle işte bir muhabbet yapıyoruz. Herhangi bir muhabbet.
Silivri.
Hemen Silivri soğuktur, Silivri şöyledir, Silivri böyledir. Abi ne alakası var ya, bu insanlar konuşamayacak mı? Makara yapamayacaklar mı ya?
Ya ortak dur beni ben yediyken böyle şeylere konuşma ya. Zaten ben şeyim.
<laughs> Yani İbo kaçakçılık yapamayacak mı abi doğru düzgün yani?
Dur baba. <laughs>
Hakkını veremeyecek mi yani, anladın mı?
Bak sen
İbo bizi yarın öbür gün, İbo bizi yarın öbür gün alsalar ben hiç üzülmem biliyor musun?
niye ne diye üzülmezsin?
Allah paşa paşa gider yatarım moruk. Yemin ediyorum bak.
<laughs>
Yatarım en azından kafa dinlerim biraz.
Ben üzülürüm vallahi.
Vallahi ben üzülmem.
Kafa dinleyeceksen bak yatak odam var. Orada dinlerim. Ne işim var benim cezaevinde? Boş ver.
<laughs>
Sen kaçakçı muhabbeti yapıyorsun. İnsanlar gidiyor bir yerde paylaşınca mesela bir videomuz
İbo dondu lan amına koyayım. İbo'yu aldılar. Dur. Atamıyorum. İbo vallahi ziyaretime gelen de çok olur. Abi hayır, sadece ben şeyi çok rahatsız ediyor beni yani. Herhangi böyle bir şaka yapılıyor. Şakanın içerisinde bir politik, bir siyasi bir terim dahi kullanılsa o Silivri soğuktur falan. Abi çok kötü ya. Böyle bir şey olamaz yani. Kimse konuşmasın, kimse şaka yapmasın o zaman yani. Bu kadar değil yani, anladın mı? Bu kadar değil abi. Şimdi alıyorum İbo'yu tekrar. İbo'nun şarjı da bitmiş olabilir ya.
Şarjı bitti.
Şarjı bitti galiba. Yok çünkü yayında da. Bir don atletim var benden. Eyvallah. Bak EGM'ye tek gidiyor. <laughs>
Şakalar yapasın.
Abi şaka şakadır yani. Öyle kimsenin değerine saldırmadığımız sürece, kimsenin çizgisini aşmadığımız sürece sıkıntı yok yani. Hadi şakayı kaka yapalım. Her türlü beste, söz ve müziği bir saate teslim edilir mi? Numarayı bırakmış bir de. Abi ne yapıyorsun sen? Evet gerçekten <laughs> Silivri soğuktur. <laughs> Rio senin kulağını çekmek lazım. Şımarmışsın bayağı. Hadi ya, sen mi karar veriyorsun buna? Çünkü bana kalırsa şımarmadım. Bence siz fazla kırılgansınız ya. Vallahi şöyle dokunmaya gelmiyor kimseye. Herkes bas bas bağırıyor. Bu kadar kırılmanın alemi yok ya. Keko taklitleri yapsana. Nasıl oluyor mesela keko taklidi? Şive komedisi gibi bir şey mi? Demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun?
İbo gelmiş mi?
Bakayım. İbo şarjının biteceğini bile bile. Mete abi hoş geldin abi.
Benim hakkımdaki varsayımlarınızı ben buradan devam ettirmek istiyorum ya. Ha bak burada var mesela. Evet, bir tane var. Güzel yemek yaparsın. Bu arada yaparım. Yani istersem yaparım. Mutfağa girmeyi seviyorum. Çok güzel salata yaparım. Bu bilgiye hakimsinizdir. Aşık olmaktan değil de bağlanmaktan korkuyorsun. Azerbaycan'dan selam. Azerbaycan'a çok selamlar. Aşık olmaktan genel korkmuyorum ya. Genel yani bağlanmaktan da korkmuyorum. Aşık olmaktan da korkmuyorum. <clears throat> Bu ne ya? Kadın konusunda ayrımcılık yapmaz. Ne anlamda bir ayrımcılık? Bir şey diyeceğim. Formaya baksana kaç olmuş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim hakkımda herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle paylaşabilirsiniz bu arada. Safa Şahin'e de buradan çok selamlar. Kendisi aramızda. Severek takip ediyorum. Bu arada Safa Şahin kimdir? Safa Şahin şu anda Balmain'in baş sneaker tasarımcısı. Bir ayakkabı tasarımcısı. Muhteşem. Çok başarılı. Kendisine çok selamlar, sevgiler. Niye sakallarımı kestin? Niye sakallarımı kestin? Beni boğuyor ya. Çok saç, çok sakal beni boğuyor. Önceki fotoğrafı diyorum. Mesela şu an bu çok uzun. Ama kafamda bir şey var şu an, böyle biraz bir uzatmak gibi bir onu deniyorum şu an. Evimi göstermeyeyim ya. Evimi göstermeyeyim valla. Bu gelmedi hala ya. Soru kısmına bakayım tabii.
Bak gelen şeye bakar mısın? Will you marry me? I have a British passport. İhtiyacı olan birisi için muhteşem bir teklif. Ama ben ilgilenmiyorum. Teşekkür ederim. Ama hiç fena değil yani. <laughs> Ben Amerika'ya gittim. Bir kere gittim zaten. Berkcan'la gittik. Yemin ediyorum tanıştığım Türklerin yarısı evliydi biliyor musunuz? Bak işte karın nerede, kocan nerede? İşte o farklı bir eyalette, ben buradayım falan filan. Niye böyle? İşte orada öğrendim biraz hani böyle şeyler olduğunu falan. Abi evleniyorlarmış. İşte böyle oturum için, bilmem ne için, pasaport için böyle şeyler falan yapıyorlarmış. Çok ilginç. Peki niye her gün ağlıyorsun? Gülünden selam. Aleyküm selam. Benim de yeşil pasaportum var. Benle de evlenebilirsin. Bu arada senin yeşil pasaportun 25 yaşına kadar mı 18 yaşına kadar mı?
25.
Sigortalı çalışana kadar, sonra yok. Forma parası nereye gidecek, size mi kalacak? Asla böyle bir şey olmayacak. Asla böyle bir şey.
Yapabiliriz.
Evet, asla böyle bir şey olmayacak. SM 50.100 dolar.
50.100 dolar. Evet.
Ver bakayım bir. Arkadaşlar şu anda formaya teklif edilen son miktar 50.100 dolar. Ve daha 8 gün 19 saat var. 8 gün 19 saat sonra bitiyor. Umarım 100.000 dolarları görürüz. Umarım 100 binin çok daha üstüne çıkarız. Umarım en yüksek paraya satabiliriz bu formayı. Bence çok güzel olacak. Böyle bir şey yaptığım için iyi hissediyorum kendimi. <sighs> Bugün nasılsın abi? Sorayım istedim. Vallahi iyiyim ya. İyi hissediyorum, evdeyim. Öyle takılmaca. Geleceğine dair yatırımlar yaptın mı kendini ve ailene sağlam almak için? Teklif veriyorlar da inşallah alırlar. Teklifi vermek için ben onu araştırdım arkadaşlar. Teklifi vermek için kredi kartınızı bağlamanız gerekiyor oraya. Yani teklifi verirken kredi kartı bilgilerinizi istiyorlar. Yani bu verilen teklifler altı boş teklifler değil.
Botoks var mı? Yok. Ama çeneme yaptırmam gerekiyor galiba. Çünkü benim çenem, şöyle göstereyim hemen. Ses duyacaksınız şimdi. Çenemi açıp kapatırken çıtlıyor bazen. Bu kickbox yaparken çeneme aldığım çok kötü bir darbe. Dolayısıyla bir 5-6 senedir falan böyle. Yok, 7 senedir falan böyle. Buraya botoks yapmak gerekiyormuş. O çenenin içerisindeki sıvı bittiği için yapıyormuş bunu. Bazen kilitleniyor. Belki orama bir işlem yaptırabilirim. Onun haricinde dişler estetik sayılıyorsa dişlerim. Yok yani, burnum kırık. Çok fazla insan estetik olduğunu iddia ediyor ama şuradan yara izimi görebilirsiniz. Çenemde herhangi bir işlem yok. Öyle de bir şey çıktı ya bir ara. Jawline. Dövmem yok. Çok düşündüm ama hiç cesaret edemedim çünkü bana biraz şey geliyor, riskli geliyor. Ben biraz da böyle seviyorum o tarz işleri falan. Komple bozarım diye vücudumun biyokimyasını. <laughs> Jawline falan muhabbetleri boş. Yok ya, bu arada yaptırsam onu gösterirdim de ben. Yani artık biliyorsunuz o tarz şeyler gösteriliyor ama çok şükür hiç yok yani. Bir dönem spor yaptım. O sıra vücudum daha iyi şekil aldı. Her anlamda yani kemiklerim oturdu falan. Bir kere bir dövme yaptırdım ama şu parmağıma. Bir ara çekmiştim. Bir gülücük yapmıştım buraya. O gerçek dövmeydi ama parmak uçlarındaki ter bezleri çok yoğun olduğundan dolayı, çok yoğun salgıladığından dolayı durmadı orada. 2 hafta falan durdu. Vücudum dövme kabul etmiyor, o yüzden yaptırmayacağım ya. Orada hevesimi aldım, kendim alıp dövme. Ama sen korkaksın. Hiç bulaşma, yaklaşmazsın. Gerçek aşka demiş ki benden uzak olsun. Peki niye her gün ağlıyorsun? Kan grubum herkesin kan grubu olabilir ya. ARH pozitif. Orijinalim diyorsun yani. Orijinal de değilim ya aslında. Dudaklarımda biraz dolgu var. Botoks var. Şuramda bir botoks var işte. Alnında. Şöyle yapınca kalkmıyor değil mi? Kırışmıyordu. Saçlarımı öne öyle kullanacağım bundan sonra.
Yıldız Tilbe'yle diyorum düet yapsanıza. Aynen safkan bir reyin. Altı parmağım var arkadaşlar. <laughs> Kangalım ben. <laughs> Wow, benim de kan grubum aynı. Dünyanın %87'si ARH pozitif çünkü olabilir. Yalnız forma iyi gidiyor ya.
Evet, iyiydi.
Vallahi iyi gidiyor.
Kaç gün vardı? 8 gün mü?
8 gün 19 saat var. Daha bir buçuk gün bile olmadı 50 bin dolar. Gayet iyi. Forma da burada arkadaşlar bu arada. Emanetimiz. Şöyle yakından da göstereyim. Bu arada ben formayı aldığım zaman bana hediye etmişlerdi bir abim. Ben formayı aldığımda Kobe henüz vefat etmemişti. Böyle bayağıdır burada duruyor. Umarım hayırlara vesile olur. Umarım ihtiyacı olan herkese yardım dokunur. Güzel olur. Peki sen de neden yoksun? Üstü kapalı bir açıklama yap bari. Üstü kapalı açıklama yapmama gerek yok. Yani olmayacağız arkadaşlar. Berkcan da ben de olmayacağız. Formanın yeri boş kalınca özleyecek gibisin. Yo ya ben bu varsayım muhabbetinde de belirttim onu. Çok böyle nesnelere, objelere çok anlam yükleyen bir insan değilim. Yani çok duygusal olarak bağlanmam yani. Eğer birinin ihtiyacı görülecekse, birinin işi görülecekse bence o forma orada kalmasa da olur yani. Ben kapatayım. Sarmıyor muhabbet. Kendinize iyi bakın. İbo geldi mi? Yok, gelmemiş. Aa evet, dedemle olan resmimi koyarım oraya. Dedemle bir fotoğrafımız var. Onu bastırıp oraya onu koyabilirim. Onun yerini o alabilir. Muhtemelen. Çok derin adamsın. Sağ ol Modo kardeşim. 34 Modo. Blackpink hiç dinledim mi? Dinledim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Göndermeden önce giyer misin? Yok, bayağı formayı olduğu gibi böyle çerçevesiyle göndereceğiz. Giymek ne?